Hukuki Haklarım programından merhaba. Bu programda nafakanın arttırılması davasına değineceğim. Türk Medeni Yasası madde 176'ya göre tarafların mali durumlarının değişmesi veya hakkaniyetin gerektirdiği hallerde nafakanın arttırılması veya azaltılmasına karar verilebilir. Nafaka arttırım davası, nafaka alacaklısının ekonomik koşullar ya da ihtiyaçların değişmesi ya da artması nedenleriyle artık ödenen nafaka miktarının yeterli olmayacağı nedeniyle açılan bir davadır. Nafakayı ödeyen yani nafaka borçlusuna karşı dava açılır. Hatırlarsanız 3 çeşit nafaka türünden bahsetmiştik. Bunlar boşanma davasında çocuk için hükmedilen iştirak nafakası, eş için hükmedilen yoksulluk nafakası, ayrıca birinci derece yakınımızdan alınabilecek yardım nafakasıdır. Nafaka arttırım davası bu her üç nafaka için de açılabilir. Yeter ki nafaka alacaklısı verilen nafakanın artık gerekli masrafları karşılayamadığını ispat etsin. Örneğin çocuk büyüdükçe farklı ihtiyaçları doğar. Okul masrafları, sağlık giderleri artabilir. Böyle bir durumda giderlerin arttığını ispat etmek koşulu ile iştirak nafakasının arttırılması dava yolu ile talep edilir. Başka bir örnek daha verirsek, enflasyonun çok yüksek olması ve alınan nafaka miktarının enflasyon karşısında erimesi nedeniyle yoksulluk nafakası alan boşanmış eş, nafakanın arttırılmasını dava yolu ile talep edebilir. Yardım nafakası alan kişi için de örnek verirsek, hastalığı nedeniyle çalışamayan, yardım nafakası ile geçinen kişi, hastalık oranının artması ve tedavi giderlerinin artması nedeniyle nafakanın arttırılmasını dava yolu ile talep edebilir. Peki davamızı hangi mahkemede açmalıyız? Dava nafaka borçlusunun ikametgahı aile mahkemesinde açılır. Aile mahkemesinin olmadığı yerlerde Asliye Hukuk Mahkemesi'nde dava açılır. Peki davayı açmak bir süreye tabi midir? Davayı açma süresi yoktur. Koşulların değişmiş, verilen nafakanın artık nafakayı alan kişinin ihtiyaçlarını karşılayamıyor olması yeterlidir. Peki davamızı açtık. Ne gibi deliller sunabiliriz? Örneğin çocuğun servis, okul masraflarını belgeleyen faturalar ya da sağlık giderlerinin arttığını gösteren belgeler ya da enflasyon karşısında ödenen nafaka miktarının çok düşük kaldığını ispat edecek belgeler sunulabilir. Bu davada tanık deliline de dayanabiliriz.
Mahkeme tarafların ekonomik durumunu araştırdıktan sonra sunulan tüm delilleri değerlendirip nafakanın arttırılıp arttırılmayacağına karar verir. Her yıl nafaka miktarının ne kadar yükseltileceğine de mahkeme karar verecektir. Genelde TÜİK'in üfe tüfe oranlarına göre bu bir arttırım belirlenir. Bir programın daha sonuna geldik. Nafakaya ihtiyacınızın olmaması dileğiyle hoşça kalın, adalet ile kalın.